Bize yaklaşık seksen dört tane aile başvurdu. Bu seksen dört ailenin totalde yedi yüz doksan kişiye eriştiğini söyleyebiliriz elimizdeki verilerle. Biz bu ailelerin elli altısıyla iletişime geçebildik, ulaşabildik. dört yüz seksen dört yüz seksen depremzedeye ulaştık. Bunların barınma, gıda, giyim ve ev eşyası ihtiyaçlarını sahada beraber çalıştığımız arkadaşlarla beraber ve buradaki arkadaşlarımızla beraber giderdik.
Aynen, kodları yarısı.
Şimdi geri koy.
Tamam herhalde.
Bunlar doğru alalım mı? Farklı şeylerle uğraşalım.
Bir şey olmaz mı?
Ya büyük normal olacaksın.
Bana gelen, göç eden depremzede ailelerin bilgilerini bu form üzerinden topluyoruz ve ailelerle iletişime geçiyoruz. Ailelerden e, iletişime geçmeden önce AFAD kaydı olup olmadığını soruyoruz.
Tanımadığım adamlar geldi bu salonda.
İlimize depremzedelerin göç ettiğini gördüğümüz durumda buradaki depremzedeler için bir şeyler yapmaya karar verdik. Buradaki kriz masalarını ziyaret ettik. Oradaki açığı aslında oralarda yapılmayan ne varsa biz gönüllü arkadaşlar olarak bir araya gelip onları yapmaya çalışmak istedik ve bunu sistematik bir organizasyona dönüştürmek istedik. Daha sonra arkadaşlarla bunun toplantısını yaptıktan sonra bütün kritiklerimizi net bir şekilde belirledikten sonra bir sistem kurduk. Bu kurduğumuz sistem neticesinde depremzedelerden online olarak barınma, giyim ve gıda ihtiyaçlarını giderebileceğimiz bir talep oluşturduk. Bu talepler neticesinde de ekipler oluşturduk. Sahada yirmi iki arkadaşımız vardı. Bunların içerisinde öğrenci, öğretmen, ayrıca Türk Müziği Devlet Konservatuvarı ve müzik öğretmenliği bölümlerinden öğrencilerimiz vardı. Onlar canla başla çalıştılar. Herkes dayanışma için bir araya geldi. Burada ise biz burada bir e, gıda birimi, bir kıyafet birimi ve e, sistemin e, İşleyişini e, sistematik bir şekilde hiçbir problem yaşanmaması için burada da ayrıca onun için bir ekip kurduk. E, ekip sisteme e, gelen bilgileri teyit ediyordu. Daha sonra teyit edilen bilgiler birimlere gönderiliyordu ve bu şekilde ivedilikle depremzedelerin bütün ihtiyaçları karşılanmaya çalışıyordu. Tamamını dayanışma için yaptık. Da, bu süreçte dayanışmanın nasıl önemli bir şey olduğunun farkına vardık. Örgütlü olmanın nasıl önemli bir şey olduğunun farkına vardık. Biz e, yaklaşık bize seksen dört ailenin başvurusu oldu. Bu seksen dört ailenin altmış yedisine biz barınma, giyim ve gıda olarak destekte bulunduk. Ekiplerimiz e, bu ihtiyaçları gideren, giderilen ailelerle ilgili e, gidip onların ev e, ziyaretlerinde bulundu. Onların onlara psikolojik olarak destek sunmaya çalıştı. Yani dayanışmayı her yoldan, her koldan arttırmaya çalıştı.
Biz burada e, gönüllülük esası adı altında çalışıyoruz. E, Siyabent hocamın vasıtasıyla katıldım ben Ahali Kumbara'ya. E, Burada daha çok insana ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü e, iki bin on bir yılında biz de Van'da iki büyük şiddetli deprem yaşadık. Ve bu depremler bizi derinden etkiledi. Birçok kayıp da verdik. E, Şu an Kahramanmaraş'ta ve geri kalan dokuz ilde yaşanan kayıpları derinden biz de hissediyoruz. Ve elimizden geldiğince öğrenci topluluğu olarak insanların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Onlara psikolojik bir şekilde destekte bulunmaya çalışıyoruz.
Ahali Kumbarası şu an e, oyuncak kampanyası başlattı. Oyuncak e, topluyoruz. E, çünkü e, bölgeye biz bir turne gerçekleştirmek istiyoruz. E, bir çocuk oyunu provası hazırlığındayız şu an. E, bu oyun çıktıktan sonra e, burada topladığımız oyuncaklarla beraber e, deprem e, yaşamış bölgeye gideceğiz ve oyuncaklarımızı orada e, dağıtacağız.
Çok önemli değil.